on dokuz. Salgın. O gün öğlene doğru geldi aşağı köyden, Piran'dan bir bebenin ölüm haberi. Seyit'in bebesini gömdüğümüzden on gün sonra. İlkin karnı şişmiş, sonra elleri ve ayakları. Böyle dediler. Bildikleri tüm otları kaynatıp içirmişler. Kaynamış yaprakları yağ ile havanda dövüp tülbentle sarmışlar. Şiş karnın üstüne koymuşlar. Yastığının altına muskaları, başucuna musaf koymuşlar. Ancak dört gün yaşatabilmişler. Başka hasta çocuk var mı? Şimdilik yok. Sonra bir başka köyden iki ölüm, iki ölüm haberi. İkisi de bebe. Muhtar gelip beni buluyor. Bir gidip bakalım mı? Bakalım, bakalım muhtar, bakalım ama unutma ki ben hekim değilim. Olsun, anlarsın. Bizden iyi anlarsın. Görüp geçirmişliğin vardır. Hem de çanta dolusu dermanın. Gidip bakalım ama benden iyileştirici bir şey beklemeyin. Ben hekim değilim, ilaç veremem. Böylesi hastalıklar için ilacım yok. Geçen de karnım ağrıyordu. Verdiğin derman hemen kesti ağrımı. Ama bebeler ölüyor muhtar. Birbiri peşi sıra ölüyorlar. Ben ilaç veremem. Yapacak bir şey var. Durumu kente bildirelim. Ben yazayım, sen götür. Hekim gelsin, ilaç getirsinler, bunu yapalım. Bunu yapıyoruz. Hak Kenti Valiliği yüksek katına. Öğretmeni bulunduğum Pir Köyü ile komşu köylerde son bir hafta içinde sekiz çocuk ölmüştür. Ölen çocukların hastalığı konusunda verebileceğim tek bilgi hastalığın yüksek bir ateşle başlayıp birinci günün sonlarında hastanın karın bölgesinin, o, karın bölgesinin olağanüstü şişmesidir. Hastalık dört ile sekiz gün sürmekte ve ölümle sonuçlanmaktadır. Bu kısa süre içinde yalnız üç köyde sekiz bebenin ölümü bir salgınla karşı karşıya olduğumuzu göstermektedir. Gereken tedbirlerin alınıp salgının daha bir yaygınlaşıp daha fazla can kaybına sebebiyet vermeden önlenmesi nokta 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 mühür imza. Zarf. Al bunu hemen yola koyul diyorum muhtara. Yok diyor, Ramazan'ı gönderelim. Ramazan geliyor, özel ulağımız Ramazan. Bak Ramazan diyorum, bu mektubu koynuna koyacaksın. Yitirmeyeceksin. Kente varıp Vali Bey'e çıkacaksın. Kendi elinle vereceksin kendisine. Kendisine, başkasına değil. Karşısında durup okumasını bekleyeceksin. Sana ne derse diyeceksin ki yazıp verseniz olmaz mı? Ben unuturum diyeceksin. Anladın mı Ramazan?
Anladım. Sonra postaneye uğrayacaksın. Bana mektup olup olmadığını soracaksın. Varsa onları da alıp geleceksin. Anladın mı Ramazan? Anladım. Ramazan'ın her zamanki kente gidiş dönüş ücreti otuz lira iken bu kez elli lira verdim. Ramazan mektubu koynuna soktu. Hedikleri ayağına geçirdi. Başını çulla sardı, görünen yalnız gözleri. Karların üstünde ardında hediklerinin izini bırakarak kentin yolunu tuttu. yirmi. Eli kolu kırık bir ağıt. Eli kolu kırık, okulda çocuklara yalnız resim yaptırıyor. Sözcükler verip cümle kurduruyor. İki çocuk daha öldü. Ramazan daha kentten dönmedi. Eli kolu kırık döneceğini biliyor Ramazan'ın. Çaresiz. Eli kolu kırık, mutsuzluk, mutsuzluk sözcüğünü kullanmamak için ve ben dememek için. Şimdi, şu anda, burada ve baş kaldırmanın bir işe yaramadığını bilip susup duruyor. Tanrı'ya inansa sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar oturup yakaracak. Ölmesin bebeler, ölmesin bebeler, ölmesin bebeler. Koru onları Tanrım. Tanrı'ya inanmadığına, inanmadığına yakınıyor. Kimse, kime seslenmek bu karanlık gecede? Bu gün doğumunda hangi sözcükleri aramak, bulmak, seçmek, yerli yerinde kullanmak? Ne işe yarayacak sözcükler? Eli kolu kırık, yaralı, yabanıl bir hayvan gibi kıvranıyor yatağında. Bağırsak bozuculuğu için aldı sulfagunalinini. Bronşiti için aldı filuburinini. Sinirleri için aldı yatıştırıcılarını. Gene de uyku tutmuyor. Gene de bozuk bağırsaklar, gene de ölüyor bebeler. Yarın sabah korkuyorsun kaptanım, ölümden korkuyorsun. Hem acıyorsun hem de korkuyorsun. Burada dağ başında ölmekten, o bebeler gibi karnının, sonra ellerinin, ayaklarının şişip dört beş gün içinde cavlağa çekmekten, karların altına gömülmekten korkuyorsun. Bunun için mi geldim buraya? Bunun için mi? Bütün bunları bilerek mi sürdüler beni buraya? Ne fark eder? Burada karların altında, orada kumların altında ya da suların altında gömülmenin. Yoksa ölümüne bir tanık mı arıyorsun? Hiçbir şey aramıyorum. Yoksa yaşamına bir tanık mı arıyorsun? Eğer öyleyse korkma, bulunur. Her ikisi içinde, düşsel de olsa. Biri seni düşünür. Nasıl yaşadığını, nasıl öldüğünü kurar. Başkalarına anlatır. Eğer bütün derdin buysa. Kendi ölümümü düşünmüyorum. Ben ölen. Bebeleri düşünüyorsun ama ölümü de düşünüyorsun. Ölümü düşününce de kendi ölümünü. Madem yatıştırıcılar yatıştırmıyor, öyleyse uyarıcıları dene.
Yattığın yerden kalkıp eline kalemi alıp yaşamadan ölenleri yaz. Hadi madem uyku tutmuyor, yak gaz lambanı, bu kez ver gazı, sana geceler boyu yetecek kadar var gazı. Hadi çak kibritini yazmak için, titrek ışığında lambanın, yazmak için yaşamadan ölenleri, ölmekte olanları. Hadi kalk, hadi yaz sana. Yatağın içinde doğruldu. Odanın içi buz gibi ama o ter içinde. Yatağın üstündeki kilimi attı. Kilimin altında bir battaniye, onun da altında bir yorgan var. Başını yorgandan çıkardı, kendi soluğuyla ısınan bir çocuktu az önce. Şimdi, şimdi ne demek? Kim? Dağ başında bir odada karanlığın içinde kibrit çakan bir karaltı. Lambanın fitilini ayarladı, sobaya iki tezek attı. Yazalım bakalım ama ne yazacağız? Eline kalemi aldı, seyir defterini önüne çekti. Yazmaya başladı, eli kolu kırık. Kendinin olmayan bu akşam dinliği bir ağıtı kendi dilinden başladı yazmaya. Oy ölüm, yaşamın bir parçasısın kabul. Ama son bir parçası oy ölüm. Sevdiğimin kokusu, korkususun ama en korkunç korkusu. Yatakta bul onu, dağlarda değil, kaya diplerinde gizlenirken değil, sınırlarda değil ve kurşunlarda değil. Benim yanımda uyurken değil, benden sonra bul onu ki ben görmeyeyim öldüğünü. Oy ölüm, can düşmanım, ne kadar kısa yaşıyoruz, ne uzun ölüyoruz. Oy ölüm, sen de öylesin. Oy ölüm, sen olmasan yaşam olmazmış. Oy ölüm, olmaz olasın. Oy ölüm, sen de öylesin. Hadi bir şeyler de kendinden ekle, kazazede kaptan. Hadi bir ağıt da sen yak. Hayır, bu gece elim kolum kırık ve sözcüklerim yetersiz, anlamsız, ölü. yirmi bir. Dersler ve Hadi bakalım çocuklar, hadi bakalım yavrular, hadi açın defterlerinizi. Birinci ve ikinci sınıflar resim yapacak. Hasta çocuk resmi. Üçüncü sınıflar tahtaya yazdığım sözcüklerle cümle kuracaklar. Dördüncü sınıflar bulaşıcı hastalıklar konusunda anlattıklarımdan akıllarında ne kaldıysa onu yazacaklar. Hadi bakalım çocuklar, dilediğiniz kadar bağırın, çağırın, türkü söyleyin, gülün, eğlenin ama verdiğim ödevleri yapmayı unutmayın. Yanınızdakilere bakabilirsiniz ama yanınızdaki gibi yapmayın resminizi. Yanınızdakine benzemesin yazdıklarınız. Hadi bakalım yavrular.
Susuyorlar. Sonra biri bir sözcüğün anlamını soruyor. Biri hasta çocuk yerine bir horoz çiziyor. O ara kapı vurulur gibi oluyor. Gidip açıyorum. Bir köpek. Sınıfa girmek istiyor. Çocukların yokluğuna mı dayanamadı yoksa sobanın sıcaklığını mı sezdi dışarıdan? Kovuyorum, gitmiyor. Kovuyorum, gitmiyor. Çocuklar çığlık çığlığa. Köpeğe söz geçiremediğim için seviniyorlar. Köpeği içeri alıyorum. Hadi sen de gir bakalım. Köpek gidip sıraların altında çocukların ayaklarını kokluyor bir bir. Sonra sobanın yanına yere uzanıyor. Dışarı çıkıyorum. Kapının önünde duruyorum. Boynumda uzun yün atkım. Kar dinmiş. Saçaktaki buzlardan tıp tıp sular damlıyor. Güneş ve kar. Güneş yakıcı. Yakıcı dağ güneşi. Sırtımı duvara veriyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Sanki kulaklarımı da. Çocukların sesini de duymuyorum. Güneşin yüzümden başlayıp tüm bedenimi saran ısısının etkisiyle mi yoksa gözümü yumar yummaz kendim mi ansıdım bilmiyorum. İçimden, içimdeki boşluktan ılık ılık bir şeylerin akmaya başladığını duydum. Ilık ılık ve usuldan bir yağmur damlasının camda süzülüşü gibi indi, indi göğsümdeki boşluktan karın boşluğuma ve oradan kasıklarıma. Sonra kan yürüdü başıma, şakaklarım zonklamaya başladı. Gözlerimi açmaya korkuyordum. İçimdeki bir yara mı kanıyordu yoksa sabrım mı taşıyordu? Bilemiyorum. Kollarımı birbirine kavuşturdum. Hiçbir şey duymuyorum. Ne eriyen buzların alnıma, enseme düşen soğuk damlalarını, ne çocukların bağırışlarını, ne havlayan köpekleri. Yalnız yakıcı dağ güneşi ve içimde durmadan akan, akan o. O özlemim, o eski dilden hasretim, o bir zamanlar her limanda bulduğum, her limanda boşaltı, boşaldığım, o nicedir unuttuğum akıyordu şimdi. Dişlerimi sıktım, gözümü açmaya, sınıfa girmeye korkuyordum. Git çal muhtarın kapısını, kabulüm de. Nem varsa al de, parasını öderim de. Kabulüm. Kıyın imam nikahını de. Ya da onu da yapmayın, ben günahtan korkmam de ve al koynuna. Bu geceden tezi yok, al koynuna, o narin saçları bitli yavruyu. Ne olacak, temizlersin bitlerini, bir güzel, bir güzel yıkarsın. Sirkelersin, detelersin, çıldırma.
Çıldırıyordum. Güneş ısıttıkça içimde akan, o içimdeki boşlukta akan, tüm bedenimi saran istek şimdi kasıklarımdan aşağı akıyordu. Bacaklarıma, ayaklarıma, ayak bileklerime, ayak parmaklarıma değin yayılıyordu. Hadi utanma, hadi git. Sen önermiştin, şimdi ben istiyorum de. Hadi iste, hadi satın al. Kollarım çözüldü. Bir elim sırtımı dayadığım toprak duvarı buldu, öbür elim havayı okşuyordu. Birden sonra çığlıklar, bağırışlar, çocuk sesleri, kadın sesleri, havada dağılan tüyler. Yavaş yavaş kuru ağaç dallarının üstüne konan ak kuş tüyleri. Odama, yatağımın üstüne yağan tüyler. Köydeki tüm evlerin toprak damlarına düşen ak kuş tüyleri, yapraklar, kağıtlar, boş sayfalar, yazılı sayfalar, resimler, horozlar, tavuklar, kartal, koç, hasta çocuklar, çığlıklar. Düşüyordum bir uçurumdan, hiçbir kayaya çarpmadan boşlukta süzülerek tüylerle, kağıtlarla, yapraklarla, onlarla, onlar gibi bin bir parça, paramparça düşüyordum. Çığlıklar. Bitti hocam, resimler bitti, cümleler bitti, sobadaki tezek bitti. Üşümeye başladık. Gözümü açtım, çevremde çocuklar. Ellerinde defterler, kalemler, boyalar. İşte resimlerimiz, işte cümlelerimiz. Hepsini topladım. Hadi siz oynayın, ben resimlerinize bakayım, cümlelerinizi okuyayım. Sınıfa girdim, üşüyordum. Köşedeki tezek kümesinden iki tezek alıp sobaya attım. Defterleri önüme çekip tek tek bakmaya başladım. İlkin resimler. Sonra cümleler. Verilen sözcük gaz. Kaz yağı kamadı, gaz yana, gaz lamba ışık, gaz yak i gel. Verilen sözcük hasta. Hasta çoğu. Hastala ölüyor, bebekler hasta doktor yok ilaç öğretme. Verilen sözcük ölüm. Bağışlayın çocuklar, böyle bir sözcük verdiğim için sizlere. Sen de bağışla okuyucu. Hiçbir art niyetim yoktu. Çocuklara kötü bir şey öğretmek istemedim. Kendime karşın ya farkında olmadan yazmış olmalıyım bu sözcüğü kara tahtaya ya da bir, sö- bir önceki sözcüğün çağrışımı ya da ölen bebelerin. Ya kentten beklenen ve gelmeyen haberler, ya bir baş kaldırma, ya dün geceki ağıt ya da benim kendi ölümüm. Beklediğim ya da ansımaya çalıştığım ya da gördüklerimin ya da gömdüklerimin anısı bilmiyorum. Ölüm sözcüğü ve işte kurdukları cümleler. Herkes ölür. Hasta ola öle. Doktor yok, ölüm var. Benim kardeş öldü, kurt köpek yedi.
Dördüncü sınıftakilerin defterleri. Konu bulaşıcı hastalıklar. Kerem'in yazısı. Bulaşıcı hastalıklar elbise yıkamaz. Elbise bit var. Başını ara, kam hasta olmasın. Her sabah yatak giy. Kayıyor gözleri eli, yıkıyor, geziyor. Meytebe geliyor, hastalık yok, aşı oluyor. Kurtulu. Bir kez daha okuyorum, kendi dilime çevirmeye çalışıyorum, başaramıyorum. Sonra Alaaddin'in yazısı. Ahmet'i kardeş, hasta yok, aşı yok, doktor yok, sabu yıkanmaz. Evden ele geçer, bulaşıcı hastalık. Çocukla, bebele ölür, bulaşıcı hastalık. Kapadım defterleri. Dışarı çıktım. Çocukların her biri bir yana dağılmış oynuyorlar. Kurtla köpek oyunu. Kapının önünde durup onları seyrettim bir süre. Güneş, yakıcı dağ güneşi buluta girerken ellerimi çırptım. Hadi sınıfa. Dersimiz aritmetik. Hadi sayalım bakalım. Kalk bakalım. Yazı yazmayı sevmeyen Kerem. Say bakalım. Ayakta sayıyor Kerem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Onlar, yirmiler, otuzlar, kırklar, doksanlar, yüzler. Otur diyorum Kerem'e. Alaaddin'i kaldırıyorum tahtaya. Hem say hem de yaz diyorum. Hem sayıyor hem yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yüz bir. Dur diyorum. Bu ne? on bir. yirmi bir yaz diyorum. Yazıyor iki yüz bir. otuz bir yaz, yazıyor üç yüz bir. kırk bir yaz, yazıyor dört yüz bir. Dur diyorum. Öbür çocuklara dönüyorum. Doğru mu yazıyor? Hep bir ağızdan bağırıyorlar. Doğru. Peki yüz yaz diyorum. Yazıyor yüz. yüz bir yaz diyorum. Yazıyor bin bir. Anladım. Bir yanlışlık değil söz konusu olan, bir başka mantık. Şimdi görevim gereği bu mantığı değiştirmem gerek. Onlara öğretirken ben de öğreniyorum. Hem öğretmen hem öğrenci olduğunu unutma diyorum kendi kendime ve hep öyle kal. Ama şimdi de bu mantığı değiştirmeye, onlara kendi kullandığım mantığı öğretmeye çalış. Öyle değil mi? Yapmam gereken bu değil mi? Benim mantıklı okuyucum. Anlatmaya, açıklamaya çalışıyorum. Ders bitti, ben de bittim, onlar da bitti. Mantık da çok şükür bitti. Ramazan bu gece de dönmedi. Kurtlara mı yem oldu Ramazan? Yoksa bir doktorla beraber mi dönüyorlar kentten? Eğer böyleyse gecikmesi olağan. Ana yoldan gelecekler. Tabii ana yol açıksa. Jipten Gezne'ye inecekler. Yanlarına iki jandarma alacaklar. Her geçtikleri köyde konaklayacaklar. Eğer böyleyse Gezne'den buraya yolculuk Yolculukları üç gün sürebilir. Ama hangi doktor bu kış kıyamette tırmanır bu dağlara, bebeler ölüyor diye. Ramazan gelmedi. Gezne'den bir köylü geldi. Bir bebe daha ölmüş Gezne'de dün. Haberlerin arasında bunu verdi.